Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de bir bilgisayar masası modellemeye çalışalım kabaca. Yine sahneye bir tane kutu oluşturuyorum. Bilgisayar masasının ölçüleri derinlik elli, genişlik seksen diyelim. iki birimde yüksekliğe sahip olsun. Evet, dediğim gibi segmentlere hiç dokunmuyoruz. Nesnemin üzerine gelip sağ tıklayıp Convert to Editable Poly seçeneğini seçiyorum. Bu nesneyi biraz yukarı kaldıralım. Yani gridin altına geçmesin. Şimdi kenar modundayken alttaki iki kenarı seçip, şey, özür, buradaki iki kenarı karşılıklı seçip Connect ile birbirine bağlayalım. İki tane segment attım ve bu segmentleri yine yaklaşık yüzde doksan beş ya da yüzde doksan birbirinden uzaklaştırdım. doksan beş diyelim. Çok fazla kenarları kalın olmasın. OK'yi tıkladım. Ardından poligon modundayken bu kenarı ve bu kenarı seçtim. Extrude ile uzatıyorum. Ne kadar uzatalım masamızı? Diyelim elli santimetre. OK'yi tıkladım. Yine poligon modundan çıkıp masamızı gridin üzerine taşıyalım. Evet. Şimdi burası tamam. Burası masamızın ön tarafı. Burası da arka tarafı. Şimdi bu arka tarafını kapatmak istiyorum. Ama yarım kapatacağım. Peki bu işlemi nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar birden fazla yöntem var. İstediğiniz herhangi bir tanesiyle yapabilirsiniz. Şöyle ki ben buradaki grid'i aktif hale getirdim ve sağ tıkladım. Hem vertex hem de kenar modunu aktif hale getirdim. Kapattım bunu. Ardından box komutunu tıkladım. Bu köşeden tutmak koşuluyla yanlış yere tıkladım. AutoGrid'i açıp Evet arkadaşlar, masamızın arka tarafını şöyle yarıya kadar kapatmak istiyorum. Bunu yapmanın birkaç yöntemi var. İstediğiniz herhangi bir yöntemle yapabilirsiniz. F dörde basarak şu segmentleri görünür hale getiriyorum. Bakın, Edge modundayken, kenar modundayken şu iç alttaki segmenti ve alttaki segmenti seçip yine Connect ile bağlıyorum. Bu sefer bir tane olacak. Buradaki değeri sıfır yapıyorum ve bunu sola doğru kaydırıyorum. yüzde doksan beş. Benzer şekilde aynı işlemi buraya uyguluyorum. İki kenarı seçtim. Connect ile bu sefer eksi doksan beş yapmam lazım. OK'ye tıkladım. Şimdi bunlar boydan boya ama bunu da ortadan ikiye bölmem gerekiyor. Dolayısıyla bu kenarların tamamını seçiyorum arkadaşlar. Connect ile bir tane ve tam orta noktaya segment atmasını söylüyorum. OK'ye tıkladım. Artık poligon modundayken şu yüzeyi ve kontrol tuşu yardımıyla bu yüzeyi seçiyorum. Ardından bridge komutunu tıklayarak arka tarafı kapatıyorum. Görüldüğü gibi. Şimdi sağ tarafa da küçük çekmecelik bir yer yapalım. Bunun için nasıl bir yöntem izleyebiliriz? Ya da yarıya kadar da olabilir, hiç fark etmez. Şu yarı kısmını çekmece yapalım. Yine Edge modundayken bu kenarı ve bu kenarı seçip Connect ile tam ortasına bir segment atıyorum. Burası çekmece olacak. Arka taraf boş olabilir. Poligon modundayken bu yüzeyi seçip Extrude ile çekmeceme bir yükseklik veriyorum. Aslında derinlik. Sanırım bu kadar yeterli mi? otuz diyelim. Düz rakam olsun. Evet, burası da tamam. Tekrar kenar moduna gelip bu kenarı ve bu kenarı seçip yine Connect ile iki segment daha atıyorum. Burada üç tane çekmecem olsun.
Poligon moduna geçip bu üç yüzeyi kontrol tuşu yardımıyla seçip yine bevel ayar kutucuğuna geliyorum. By Polygon'u seçiyorum. Buradaki height değerini, bevel yüksekliğini bir santimetre yapalım. Biraz kaba olsun. Buradaki değeri de evet sıfır yedi iyidir. OK tıkladım. Şimdi bu çekmeceler için bir kulp yapacağım. Bu sefer değişik bir kulp yapalım. Yine silindiri kullanacağım. Auto Grid aktif, tam bu yüzeyin ortalarında bir yere mouse'un sol butonuna basılı tutarak bir silindir oluşturuyorum. Bak, sanırım bu kadar yeterli. Yarıçapımız bir, yüksekliğimiz de iki olsun. Ardından bunun tam orta noktasına bir tane küre yapayım. Bu da tam yuvarlak olmasın. Küre seçiliyken Select and Uniform Scale komutuyla Y yönünde biraz bastırıyorum bunu. Ardından bu iki nesneyi birbirine hizalamak için bu nesneyi seçtim. Align komutunu tıklayıp silindir nesnesini seçiyorum. Bakın öncelikle X, Y ve Z'de merkezleri birleşsin dedim. Apply ile onayladım. Ardından bakın Y yönünde hizalamam gerekecek. Birinin minimumu diğerinin maksimumunda olacak. Tam tersi, bunun maksimumu bunun minimumunda olacak. OK tıkladım. Tabi tam buraya denk geldiği için e, bu arası boş kaldı. Taşıma tuşuyla bunu ileriye doğru ittirebilirsiniz. Evet, bu iki nesnem de tamam. Şimdi bu iki nesneyi birden seçip sağ tıklayıp Convert to Editable Poly'e çeviriyorum. Bu nesneleri de poligon nesnesine çevirdim. İlk derslerde hatırlayın arkadaşlar, iki nesneyi birden seçip buradan grup haline getirebiliyorduk. Bu sefer bu poligon nesnesini bu poligon nesnesiyle birleştireceğim. Bunu neyle yapacağım arkadaşlar? Bakın bir tane nesne seçiliyken Attach komutuna tıklayıp diğer nesnenin üzerine tıkladığımda artık iki nesne birbirine tutturulmuş oldu. Tekrar Attach butonunu kapatıp komuttan çıkıyorum. Artık bu benim nesnem bir poligon nesnesi oldu.
Yine bunu birazcık daha içeri doğru öteleyeyim. Şimdi front görünüme geliyorum. Karşıdan görünüme. Bu arada bu çok kaba olmuş. Bunu birazcık scale komutuyla küçültüyorum. Hatta biraz daha küçültüp sağlı sollu birer tane koysak daha güzel duracak gibi. Shift tuşuna basarak bir kopya oluşturdum. Ardından ikisi seçiliyken aşağı şu ikisi seçiliyken Shift tuşuna basıp aşağı doğru sürüklüyorum ve iki kopya istiyorum. Perspektif ekranına geldim P ile. Bunlar yine biraz sanki dışarıda kalmış. Bunları seçip Y yönünde biraz daha içeri doğru gönderiyorum. Evet, burası da tamam. Şimdi masada eksik olan bir yer kaldı. O da e, diyelim bilgisayarınızı buraya veya sağ tarafa koyacaksınız. Kabloların geçeceği bir delik oluşturmamız lazım. Yine silindir komutu ile AutoGrid aktif. Şu yüzeyde herhangi bir yere geliyorum. Bir tane silindir oluşturuyorum. Görüldüğü gibi. Sonra taşıma tuşu ile bunu masamın içinden geçiriyorum. Şöyle tamamen arkaya da dayanmasın ama birazcık yaklaştırıyorum. Evet. İlk derslerden hatırlayın, Compound Objects bölümünden etkilenecek nesneyi seçiyorum. Geometri panelinin altında Compound Objects bölümünde Boolean komutu vardı. Add Operand ile silindiri seçtiğimde nesnemi kesiyordu. Tabi standart olarak Union ayarlı olduğu için iki nesneyi birleştirdi. Biz buradan Subtract komutunu tıklayarak masamızı delmiş olacağız. Arkadaşlar, Boolean komutunu uyguladıktan sonra bakın Modify paneline geldiğinizde artık benim bu nesnem poligon nesnesi değil, Boolean nesnesi. Bunu tekrar poligona çevirmek için sağ tıklayıp bir kez daha Editable Poly yapmanız gerekecek. Evet sevgili arkadaşlar, yine kaba bir şekilde bilgisayar masasının modellemesi bu şekilde. Bir sonraki derste yine yeni bir modelle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.